Bu hafta Multiplayer olarak G T A beş modlarına göz attık ve sizler için en beğendiğimiz on tanesini seçtik. on numara Star Wars modu. Star Wars evreninden tanıdığımız Imperial Star Destroyer ve Land Speeder gibi araçları oyuna ekleyen Star Wars modu listemizin onuncu sırasında. Özellikle Imperial Star Destroyer gerçek boyutundan ve özelliklerinden oldukça uzak olsa da bu efsane araçları bir şekilde G T A beşte de kullanabilmek gerçekten keyif veriyor. dokuz numara Real Parkour modu. G T A beşi akrobatik hareketlerle duvardan duvara atlayıp tırmanarak gezindiğiniz bir parkur oyununa çeviren bu modu listemizin dokuzuncu sırasına yerleştiriyoruz. sekiz numara Sarhoş modu. Red Dead Redemption ve G T A dörtten de hatırlayacağınız bu modla oyunda sarhoş bir şekilde dengesizce sağa sola sallanıp dolaşabiliyoruz. yedi numara Uçma modu. Bu modu kullanarak oyun içerisinde adeta Superman gibi uçarak gezinebiliyoruz. G T A beşi çok daha uçuk bir seviyeye taşıyan uçma modu listemizin yedinci sırasında. altı numara Car Cannon modu. Silahınızdan kurşun yerine araç fırlattığınız bu çılgın mod, oyunda oldukça absürt anlar yaşamanıza olanak sağlayarak eğlencenin dibine vurmanızı sağlıyor. beş numara Hapishane modu. Bu mod sayesinde oyunda hapishaneye atılıp orada ortalığı dilediğiniz gibi karıştırabiliyor ve oldukça çılgın yollarla hapishaneden kaçmaya çalışabiliyorsunuz. dört numara Grappling Hook modu. Just Cause ikinin en keyifli özelliklerinden biri olan kanca sistemini G T A beşe taşıyan bu modla kancanızı herhangi bir nesneye atarak kendinizi o nesneye doğru gönderebiliyorsunuz. Bizlere hem ulaşım aracı olarak hem de kaos yaratmak için kullanabileceğimiz bir kanca sunan Grappling Hook modu listemizin dördüncü sırasında. üç numara Polis modu. G T A beş oynarken polis arabası çalmaya çalışmanın ayrı bir zevki vardır. Ancak polis modu sayesinde oyuna direkt polis olarak başlayabilmek de mümkün. Bu şekilde bir polis olarak ortağınızla birlikte polis radyosunu dinleyip devreye gezerek Los Santos sokaklarına adalet getirmeye çalışıyorsunuz. iki numara Gravity Gun modu. Half-Life'dan tanıdığımız ve G T A dışında da birçok oyuna mod desteğiyle eklenmiş olan Gravity Gun'ı G T A beşte kullanmamıza yarayan bu mod listemizin ikinci sırasında. Oyun dünyasının en popüler silahlarının başında gelen Gravity Gun sayesinde etrafınızdaki nesneleri havaya kaldırıp istediğiniz yere fırlatabilir, G T A beşten aldığınız keyfi kat kat arttırabilirsiniz. Ve bir numara Tofaş modu.
Los Santos yollarında Şahin ve Doğan model arabalar kullanabilmenizi sağlayan Tofaş modu doğal olarak ülkemizde kullanılan en popüler modlar arasında yer alıyor. Görsel olarak gerçeğini aratmayan bu nostaljik araçları isterseniz modifiye ederek daha fiyakalı bir hale de getirebiliyorsunuz. Tofaş modunu listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Sizin favori modunuz listede yoksa ya da düşük bir sıraya yerleştirilmişse fazla heyecan yapmayın. Rahat olun, olur böyle şeyler. G T A beşin en iyi modları elbette ki sadece bu on moddan ibaret değil. Listeye almadığımız daha birçok güzel mod var. İlla yazmak isterseniz bu mod niye bu sırada, şu modu niye koymadınız diye yorumlara saydırabilirsiniz. Tabii en önemlisi videomuzu beğendiyseniz beğen ve paylaş butonlarını kullanmaktan çekinmeyin. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.